Merhabalar efendim. Abdurrahim Tırsi Hazretleri ve Sultan Selim. Abdurrahim Tırsi Hazretleri Sultan ikinci. Bayezid Han'la sık sık bir araya gelir, ailece görüşürlerdi. Bir gün Sultanın hanımı bu Allah dostunun hanesine geldi ve ricada bulundu. Muhterem hanımından, ne olur efendiye söyle de Beyazıt'tan sonra oğlum Korkut'un padişah olması için dua buyursun. Hacı hanım başını salladı. Olur söylerim dedi. Ve o akşam arz etti bunu beyine. Ancak müsbet veya menfi bir cevap alamadı. Daha sonraları da bunu hatırlatmışsa da her defasında sükût etmişti mübarek. Sonunda üstelemedi artık. Vardır bir hikmeti dedi ve bekledi. Bir gece Efendimiz'i gördü rüyada. Resulullah'ın huzurunda bir meclis kurulmuş, padişahlık meselesi konuşuluyordu. Beyi Abdurrahim Tırsi de o meclisteydi. Nihayet birisi sordu. Ya Resulallah, Sultan Beyazıt'tan sonra şehzadelerden hangisinin tahta geçmesi münasiptir acaba dediler. Kadıncağız da bunu merak ediyordu zaten. Pür dikkat verilecek cevabı beklerken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki Abdurrahim'in muradı Sultan Selim'dir. Rüyanın burasında uyandı. Hayırdır inşallah dedi ve o sabah anlattı bu rüyayı beyine. Ve sordu tabii, efendi biz nicedir Bayezid'den sonra Korkut'un padişah olması için rica ederiz. Ama bir cevap alamayız. Meğer senin muradın Selim'miş. İyi de neden söylemezsin bunu bize? Hem Selim'i istemenizin hikmeti ne ola ki? <clears throat> Buyurdu ki, ey hocamın kızı, Şehzade Korkut'tan evlat gelmez. Ali Osman'ın nesli yok mu olsun? Bayezid'den sonra Selim padişah olacaktır buyurdu. Fi emanillah. Hoşça kalın.